Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna da hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu yeni gelecek etkinlikler. Evet arkadaşlar, yine dop dolu bir yeni gelecek etkinlikler videosuyla karşınızdayım. Peki bu videomuzda neler göreceksiniz? Yeni altınlı otomatımızı göreceksiniz. Çok az bir günü kaldı yenilemeye. Yeni yükleme etkinliği arkadaşlar. Onun dışında yeni şans çarklarımız var. Bir sürü solmuş çark var. Ve daha fazlası arkadaşlar. Hepsi bu videonun içerisinde. Sizler videomuza hemen bir like atın. Ben de hızlıca etkinliklere geçeyim. Evet arkadaşlar, ilk etkinliğimiz Bizon ve X M sekiz çarkı. Evet arkadaşlar, bu çarkın içerisinde çok güzel bizon desenleri ve eski atölye X M sekiz atölyesi var arkadaşlar. Çok güzel silahlar var. E bizim server'a kesin gelecek arkadaşlar. İlk başta bunu söyleyeyim. İçerisinde gerçekten bizon desenleri çok iyi. Zaten eski atölyeler X M sekizler de iyiydi ama bizonlar yeni, her zaman yenidir ama sanki içerisinde birkaç tane bizon eski gibi gördüm. Bu etkinlik arkadaşlar çok yakın bir zamanda kesin olarak şans çarkına gelecek. Şimdi geçelim bir sonraki etkinliğimize. Şimdi arkadaşlar bunu bir, bir önceki videoda da göstermiştim ama yine de tekrar bir görmeyenler için göstereyim dedim. Çünkü önemli bir etkinlik arkadaşlar. İçerisinde iki tane erkek kostümümüz var. Bir tane duvar deseni, yine bir tane de kız kostümü var. Çok güzel bir etkinlik. Ee, içindeki eşyalar da güzel. Şöyle bir şans çarkı yine bizim server'a gelecek arkadaşlar. Ara ara ikisi bir arada da gelebilir. Bunun da buradan bilgilendirmesini yapayım arkadaşlar. Şans çarklarıyla başladım. Çünkü önemli etkinlikleri biraz daha sona bekletiyorum arkadaşlar. Şimdi bu etkinliğimiz de böyle arkadaşlar. Eşyalarımız bu şekilde. İşte kız kostümümüz gördüğünüz gibi bu şekilde. Kız kostümü de yine harika. Şöyle bir dans ederek geliyor. Evet arkadaşlar, kız kostümümüz de bu şekilde. Şimdi bir de duvar deseni sizlere göstereyim. Son olarak duvar deseni de bence çok güzel. Özellikle ben böyle, e, gösterişli duvarları çok seviyorum. Baksanıza arkadaşlar, şöyle yanında böyle animasyonların olması çok hoşuma gitti. Evet arkadaşlar, duvar desenimiz de bu şekildeydi. Şimdi geçelim bir sonraki yine duvar etkinliğimize. Evet arkadaşlar, şöyle bir tane duvar desenimiz gelecek. Bu duvar desenimizin iki türlü gelme ha-, şekli var arkadaşlar. Ya bu şekilde Lucky Royale'e gelecek, içerisinde farklı duvarlar da olacak. Ya da arkadaşlar şöyle tek olarak gelecek, altınlı otomat şeklinde gelecek arkadaşlar. Tabii ki biz isteriz ki, gönül ister ki altınlı otomat şeklinde gelsin. Hiç elmas harcamadan sadece altını alabilelim. Şimdi sizlere iki etkinliği de gösteriyorum arkadaşlar. Duvarlar değişebilir serverlar arası, onu söyleyeyim. Bir diğer etkinliğimiz de bu şekilde arkadaşlar. Şöyle gelebilir. İşte on K onlu çevirmesi, on K altın. E, bu şekilde, e, gelebilir arkadaşlar. İkisinden birisi olacak. Bu şekilde gelirse daha iyi olur. Gördüğünüz gibi içerisinde araç desenleri falan da var. Ama şunu da biliyoruz. Garena bizim server'a karşı çok da cömert değil. E, bunu da bildiğimiz için arkadaşlar yani araftayım. Yani ya gelebilir böyle ya da diğer türlü gelebilir arkadaşlar. Gönül ister ki altın otomata gelsin. Bunu bu şekilde beklediğimi söyleyebilirim.
Şimdi arkadaşlar bu etkinliğimizin içerisindeki eşyalara bakacak olursak gördüğünüz gibi iki tane cip deseni, bir tane canavar kamyon, yine bir tane de beyzbol sopası desenimiz var arkadaşlar. Daha çok arkadaşlar Holy etkinliğine gelecek arkadaşlar. Yani Holy iki bin yirmi beş etkinliğinin devamı niteliğinde diyebilirim. Şimdi geldik yine önemli bir etkinliğe arkadaşlar, şans şarkına. Evet, yeni şans şarkımız bu olabilir arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ne zamandır şans şarkı bizlere gelmiyor. Bu şans şarkının içerisinde arkadaşlar çok güzel yine kostümler var. Bu şekilde bir tane kız kostümümüz var mesela. Ee, yani çok güzel bir kız kostümü diyebilirim. Şöyle bir elbise arkadaşlar. Yine arkadaşlar içerisinde isim değiştirme kartı, işte jetonlar, erkek kostümleri, ifadeler vesaire, duvar desenleri olacak. Bu şans şarkı da yine yakın zamanda bizim server'a beklediğim bir şans şarkı. Tabii ki net olarak tarihini söyleyemiyoruz. Ama yine bayağıdır bir şans şarkı gelmiyor. Yani indirim çarkı arkadaşlar. İnşallah gelir, dokuz elmasa şuradan güzel bir uyguna kıyafet kaparız diye düşünüyorum. Dediğim gibi e, ana kostüm bu arkadaşlar. Yeni kız kostümü öncelikle öne çıkan. Diğer eşyalarda biraz da eskilerle böyle harmanlayıp işte eskilerden eşyalar katıp getirebilir Garena her zamanki gibi. Evet, şimdi geçelim bir sonraki etkinliğimize. Bir sonraki etkinliğimiz arkadaşlar şöyle Tatsuya'nın e, koşuş animasyonuyla alakalı şöyle güzel bir animasyon arkadaşlar. Koşu animasyonu. Bu da yine yakın zamanda bizim server'a gelecektir arkadaşlar. Bu animasyon şöyle bir solmuş şarkı bekliyoruz arkadaşlar. Solmuş şarkı da sizlere göstereyim. Şöyle bir solmuş şarkı geleceğini düşünüyoruz. Bu solmuş şarkı da yine dokuz elmaslık çevirmelerden başlar. İçerisinde şu X P'ler olmaz da farklı eşyalar olur bizim serverda diye düşünüyorum arkadaşlar. Bizim server biliyorsunuz biraz daha diğer serverlara göre farklı. Evet, bu etkinliğimiz de bu şekilde. Şimdi bir sonraki etkinliğe geçmeden önce arkadaşlar sizlere hesap nokta com nokta tr'den bahsetmek istiyorum. Sonrasında kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hesap nokta com nokta tr oldukça uygun ve güvenilir bir site. Burada Free Fire başta olmak üzere bütün oyunların içeriğini satın alabilirsiniz. Free Fire Elmas'a geldiğimiz zaman öncelikle arkadaşlar burada yeni bir güncellememiz var. Burada boya pas eklendi. Onun dışında haftalık ve aylık üyelikler eklendi. Yine fiyatlarda çeşitli indirimler oluyor. Bunları kaçırmamanızı öneriyorum arkadaşlar. yedi bin yüz doksan dört elmasa kadar elmas yüklemesi yapabiliyorsunuz. Burada boya pas özellikle uygun fiyata satılıyor. Yine haftalık ve aylık üyeliklerimiz de çok uygun bir fiyata eklenmiş durumda. Oyun içerisinden daha uygun kontrolde edebilirsiniz. Yine ayrıca çekilişler bölümüne her zaman bakıp Free Fire ve diğer oyunların çekilişlerine ücretsiz bir şekilde katılabilirsiniz. Ve son olarak ödeme yöntemi olarak da burada birçok ödeme yöntemi var. Hesap nokta com nokta tr'de yine burada da başarılı ve sizlere çok yardımcı oluyor. Sizler de elmaslarınızı indirimli bir şekilde hesap nokta com nokta tr'den rahat ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni gelecek efsanevi kostümle devam ediyoruz. Yeni gelecek efsanevi kostümümüzü halen daha görmeyenler varsa şu videoda yine tekrar görebilir. Ve arkadaşlar nasıl bir etkinliğe geleceğini de görebilir. Evet arkadaşlar, efsanevi kostümümüz bir jeton kulesine gelecek. Şu şekilde bir jeton kulesine gelecek. Yani Kobra'nın aynısı arkadaşlar. Efsanevi Kobra geldi ya tekrardan. Aynı jeton kulesi. Tabii ki biz bu şekilde bir jeton kulesine gelmesini istemeyiz. Neden? Bu jeton kulesi çok kazık arkadaşlar. Yani en az on K on beş K basan da var. üç dört K basan da var. Yani tamamen şansı ama yani ortalaması çok yüksek. Ortalaması beş K'yı geçiyor arkadaşlar. Genelde on K basan, yedi sekiz K basan alabiliyor. Çok şanslıysan işte bir iki K'ya, biraz şanslıysan dört beş K'ya alabiliyorsun. Yani bu da önemli bir elmas miktarı. Yani elmas fiyatlarında yükseldiğini düşünürsek bu şekilde jeton kulesini hiç sevmiyorum. İnşallah bizim server'a farklı bir etkinliğe gelir diye düşünüyorum. Yeni kostümümüzün ismi Delta arkadaşlar. Ee, içerisinde çok güzel, e, animasyonları, vuruş efektleri, işte dansları vesaire var. Bunları zaten detaylı göstermiştim. Yine sizlere göstermeye de çalışacağım. Bu videomuzda daha çok işte geleceği etkinliği falan göstermek istedim arkadaşlar. Yine kostümümüzün arkadaşlar şöyle genel olarak, e, görmek isteyenler, halen daha görmeyenler varsa saçı, üstü vesaire işte detayları bu şekilde gördüğünüz gibi bence güzel bir efsanevi kostüm geliyor diyebiliriz arkadaşlar. Ve son olarak şunu da hatırlatmak istiyorum. Yani normal jeton kulesine geliyor ama tabii ki parçacıklı arkadaşlar. Yani çevirdiğimizde hani ekstra elmasımız fazla gitmesin diye böyle parça da veriyor ya, parçalarda bu şekilde yine, e, arkadaşlar birliden onluya kadar yine parça da atacak işte çevirmelerde. Şimdi yine bir sonraki etkinliğimize geçelim. Halen daha görmeyenler için arkadaşlar bir tane de M bin sekiz yüz seksen yedi desenimiz geliyor. Tabii ki net tarih daha belli değil ne zaman gelir diye ama çok güzel de bir tane araç deseniyle geliyor. Yine eşyaları vesaire de var. Evo silahı değil arkadaşlar. Yani çok geliştirilmiş bir M bin sekiz yüz seksen yedi deseni. Yani Thompson gibi düşünebilirsiniz. Böyle yetenekleri olan, işte öldürme efekti, şöyle değişik animasyonları olan değişik bir M bin sekiz yüz seksen yedi deseni diyebiliriz. Yine burada jeton kulesi gösterilmiş ama bize nasıl bir etkinliğe gelir bilmiyorum. Ona bağlı olarak şöyle de bir tane spor araba desenimiz var. Yine bu spor araba deseni de çok güzel. Tabii ki bu M bin sekiz yüz seksen yedi ile beraber bazı eşyalar da yine gelmeye devam ediyor. Mesela bu da yine M bin sekiz yüz seksen yedinin arkadaşlar bir bitiriş animasyonu mu, öldürme animasyonu mu? Şöyle değişik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle toprakta bir el çıkıyor. Şöyle kumların içinde şöyle değişik bir animasyonu da yine geliyor arkadaşlar. Bu ayrı olarak geliyor gösterilmiş fakat bizim hangi, bize hangi şekilde gelir, nasıl bir etkinliğe gelir bilmiyorum. Bu şekilde bir şans çarkına da gelebilir. Yine bu da demin gösterdiğim M bin sekiz yüz seksen yedinin devamı niteliğinde bir etkinlik arkadaşlar.
Evet, bu etkinliğimiz de bu şekilde. Şimdi geçelim bir sonraki etkinliğimize. Bir sonraki etkinliğimiz ise yine bir solmuş çark arkadaşlar. Bu solmuş çarkın içerisinde çok güzel bir tane geliş animasyonu var. Bu geliş animasyonu da yine çok beğendim. Gördüğünüz gibi şöyle yıldırımlar vurarak şöyle bir yuvarlak topun içerisinde patlayarak çıkıyor karakterimiz. Evet, yine bunun içerisinde de gördüğünüz gibi motor deseni vesaire vesaire, işte yüz maskesi var. Bize bu şekilde mi gelir, nasıl gelir bilmiyorum ama bu geliş animasyonu da yine er veya geç bizim server'a gelecektir arkadaşlar. Şimdi geçelim bir sonraki etkinliğimize ve merak ettiğiniz yükleme etkinliği. Evet arkadaşlar, bizim server'a gelecek yükleme etkinliği bu şekilde. Bir tane beyzbol sopası var. Ve yine şu anda bizde mevcut olan kız kostümü arkadaşlar. Yükleme etkinliğine bir kız kostümü gelmişti. Bunun erkek versiyonu geliyor arkadaşlar. Bu da yine şöyle değişik, suratı değişik, şöyle bir değişik bir kostüm arkadaşlar. Yani aynı kostümün erkek versiyonu gelecek yükleme etkinliğine arkadaşlar. Yine tabii ki şöyle sonda melek avatarı ve bayrağı da yine verilecek. Ama şu yüz maskesi biraz dikkatimi çekti arkadaşlar. Şöyle bir tane de yüz maskesi var. Sarı sarı. Şöyle değişik. Evet arkadaşlar, yeni yükleme etkinliğimiz de bu şekilde. Şimdi geçelim bir sonraki etkinliğimize. Bu etkinliği zaten biliyorsunuz arkadaşlar. İçerisinde dörtlü ifade var. Yine bu da yakın zamanda bizim server'a gelecek. İşte şöyle Moko mağazası tarzında bir etkinlik arkadaşlar. İçerisinde dört tane ifade var. Şöyle elmas bastığımızda işte soru işaretine vurursa yukarıdan bir tane ifade alabiliyoruz. Evet, bu etkinliği göstermiştik. Yine görmeyenler için gösteriyorum. Bunu da hemen geçiyorum. Ve şimdi geldik belki de en önemli etkinliğe. Evet arkadaşlar, yeni altınlı otomat kostümümüz ne olacak? Biliyorsunuz ki mevcut kostümümüz buydu arkadaşlar. Şöyle bir tane kız kostümü vardı. Bir sonraki yüzde doksan erkek kostümü olacak. Peki nasıl bir erkek kostümü olacak? Evet arkadaşlar, üç tane göstereceğim sizlere. Bir tanesi bu şu dövmeli vücut. Bir tanesi şu sarı üstlü olan. Ve son olarak da arkadaşlar, yani benim daha çok beklediğim, yüzde doksan geleceğini beklediğim şu kostüm arkadaşlar. Şu yeşilli kostüm benim beklediğim kostüm arkadaşlar bu. Açıkçası ben yeni altınlı otomatımızın bu kostüm olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Şapkası, ayakkabısı, üstü, altı bence güzel, hoş. İnşallah bu gelir diye düşünüyorum arkadaşlar. Yeni altınlı otomatımızın şu kostüm olacağını düşünüyorum açıkçası arkadaşlar. Ve böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Halen daha kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.